Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başımdan geçen Valorant'tan uzaklaştırma olayımı detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir de bu süreçte işte başımdan neler gelecek, bir de bundan sonra ne yapacağım falan böyle kısa hemen hızlı bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle ban yeme anlarına bakalım isterseniz. Hemen şöyle hazırladım ben buraya. Şimdi birincisi iki hafta önce main hesabımı dokuz yüz liraya park ettikten sonra ee, Smurf oynuyordum. Smurf oynarken şu Smurf oynarken e, yayında da şu yayındaydım görebileceğiniz üzere, hemen izleyelim. Oynuyoruz işte böyle.
Biliyorum.
Klasik kaliteyi arttırayım. Gördüğünüz gibi.
Sağ bol çekiyorum ya.
Böyle klasik bildiğiniz gibi. Bu yayın kayıtlarına siz de ulaşabilirsiniz bu arada.
Amele gibiyim. Bol hoşuma gidiyor.
Sen kafanı s-
Böyle oynuyoruz. Klasik. Daily routine.
Dönmüyor.
Ayakta oynama challenge vesaire.
Leo sen harbi salaksın. Hmm.
Oynuyoruz.
Bak kız çocuğun attığı şeye random atıyor.
Aynı vibe veriyorlar.
Bir round daha izleyelim.
Kafanı
Şöyle.
Var kanka.
sikeyim.
Vurduğumuz roundları izletiyorum ki hani hile diye ağlayan insanlar olmasın diye.
Onu vursana.
Çık vur.
Aynı yayın zaten.
Guardian'ım var.
Ultim var, ultim git.
İsteyen
Çık vur çık vur.
Korkma.
girip dilediği gibi baştan sona izleyebilir.
Oynayacağın oyunu sikeyim ya. Hmm.
Falan filan. Daha sonra maçımız bittikten sonra şöyle aratıyoruz. Tamam mı?
Bari.
Bahreyn nasıl bir isim? Bahreyn güzel isim.
Şu anda maç arıyor gördüğünüz gibi.
Bahreyn böyle hani.
Sesi kapattım. Şu anda maç arıyor. Klasik yayındayım işte. Böyle maç ararken yirmi beş saniye oluyor. yirmi yedi saniye, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. otuz üç olduktan sonra new patch available diye bir yazı beliriyor aşağıda. Tamam mı? Sonra oyunu kapıyoruz, açıyoruz. Hatta ondan önce bak şurası bayağı uzun. Hani başlatıyoruz. Bak ilk başta new patch available diyor, tamam mı? Hani ben bir anda chatle sohbet ettiğim için fokus değilim maç arıyor mu aramıyor mu diye. Dodo'ya diyorum ki başlatsana falan diyorum.
Lan Dodo.
Ha.
Please restart to update diyor.
Bende öyle bir şey yok.
Bak bende öyle bir şey yok diyor.
Bana new patch available diyor. Başlatamıyorsun ki oyunu geri zekalı.
Bakayım. Yo başlıyor.
Bak başlatıyor işte, otuz saniye arıyor burada.
Ananı
Tamam mı? Sonra işte bana böyle diyor. Çıkıyorum desktop'a.
böyle bir başlatıyorum bir yama geliyor falan.
Masa üstüne dönüp Riot Client'ı açtığım zaman güncelle butonuna basmak için kalıcı uzaklaştırılma diye bir yazı çıkıyor.
Şu an oyundan çıkıyor.
altı saat
Şu anda açıyorum. Ekran vermeye gerek yok. Hemen güncelleyip oyunu geri açacağım.
İzleyicilerimizi kırmıyoruz. Çünkü onda da
Alt tab'dayım şu an. Şu anda görüyorum ekranı, kalıcı uzaklaştırıldığın ekranını.
Hayır oğlum rahatsız
İzleyelim.
Ama küçükken lisedeyken ergenken kekoydum doğru bak.
Öyle ekrana baka kaldım.
Hadi dayı yüzde seksen. Ah seni bir yüz on sekiz seksen seksen seksen.
Burada kamera masa üstüne veriyorum ve
Tamam.
bu oyuna erişim askıya alındı. Böyle bir hatayla karşıyım. Sonra zaten benim izleyicilerim falan filan çık gir yap, bug'a girmiştir falan filan diyorlar. Çık gir yapıyorum, kalıcı uzaklaşma vesaire. Bu benim ilk ban yeme anım. Ee, ondan sonra aradan bir, bir hafta bir buçuk hafta falan geçiyor işte on gün evvelsi gün sekiz gün falan geçiyor. Ben yeni sistem alıyorum arkadaşlar. Şöyle Valorant'a ulaşmaya çalışıyoruz işte hem o ban yiyen hesabın sahibiyle hem işte ticket atıyoruz falan filan, bakmıyorlar. Klasik kopyala yapıştır cevaplar. Daha sonra ben de diyorum ki hani zaten benim kasam vesaire eskiydi, yeni sistem alayım. Ekran kartım yeni bir tek işte ekran kartı işlemci hariç. Yeni sistem alayım hani hem yenilemiş olurum hem de main hesabımda oynayabilmek için işim rahat etsin gibisinden. Daha sonra yeni sistem alıyorum. İşte evvelsi gün açıyorum ilk böyle bilgisayarı alıyorum sıfır, işte Windows'u kuruyorum. Yayın ayarları şey O B S, Nvidia Broadcast falan bunları kuruyorum. Yayın açıyorum şurada. Ee, Dodo'nun Smurf hesabındayım işte burada da. Dodo'yu bekliyorum ve şey oynuyoruz.
Mi oynuyorum?
Takımlı ölüm kalım oynuyoruz burada. Vuruyoruz falan, oynuyoruz, oynuyoruz bir şeyler. Şöyle. Hani yayında oynuyorum. Bu hile diye şüphelenen arkadaşlar direkt yayınlara girip uzun bütün gameplay izleyebilir yani. Var mı bir şey falan diye. Ben şu an atla atlaya gösteriyorum.
Chat, senin chatten her, her kişi beş lira atsa sana bugün.
Öyle mi olur?
Böyle. Kısa kesiyorum. Daha sonra Team Deathmatch bitiyor.
Zorunda mı yayına girdin?
Şöyle. Yok burada banyoz galiba.
Türkçe. La Furki bak bir şey söyleyeyim mi?
Şurada.
Ara
Team Deathmatch bitiyor.
Bir dur dayı la.
İzleyin. Yeni Team Deathmatch'i aratacağımız zaman ısınmak için oynuyoruz bu arada.
Lag yok la. Dayı benim F P S tribal enfeksiyon olmuş olabilir.
Tak.
Ranked başlatacağım.
Yeni bilgisayarda oluyor bu. Sonra ileri alıyorum.
Alo Beyter.
İzleyicilerime, direkt izleyicilerime gösteriyorum bak. Hani ekran veriyorum.
Ne oldu buna ya?
Görev yöneticisini açıyorum.
Icardi attı. He.
Tamam mı? İkinci kez banıyorum ya, insanlara bir şey kanıtlama isteği doğuyor.
İyi iyi. No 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 no.
Bak görev yöneticisini gördün.
Beyter.
Şurada slow motion izle, tamam mı?
Ne oldu buna ya? Icardi attı.
sıfır yirmi beş.
He.
Bak açıyorum. Hiçbir şey yok. Discord, Logitech, Nvidia Broadcast, Nvidia Container, O B S, Riot Client. Bu Windows görevleri falan default şeyler bunlar zaten. Bellek yüzde on yedi, C P U yüzde on dört. Ondan sonra ikinci bana da böyle yiyorum evvelsi gün işte. Yeni hesap açıyorum, giriyorum, tekrar banyo falan filan. Bu akşam onunla uğraşmıştık. Ekran büyütüyorum, insanlarla sohbet ediyorum falan. Burada benim şeyim oluyor zaten hani e, yayıncılık, nasıl yayın açacağım, nasıl yayıncılığa devam edeceğim gibisin. Hani Valorant yayıncısı olduğum için onları düşünüyorum. İnsanlarla onu tartışıyorum falan.
E, ban olayları böyle oluyor. Onun haricinde arkadaşlar özellikle işte ban olaylarının açıklaması bu. E, nasıl ban yedim, neden ban yedim falan bilinmiyor. Onun haricinde sizlere şunu söylemek istiyorum. Yayında dün akşam TikTok'ta bir telefondan yayın açmıştım. Telefondan TikTok'ta sanırım ilk defa yayın açtım. Ee, sağ olsun iki yüz iki yüz elli kişi toplantı. Her şeyi anlattım. İşte kendi derdimden yandım falan. Ee, sizlere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bugün tweet attık. Videonun açıklamasında o tweet'i bulabilirsiniz. Açıklama kısmına koyacağım tweet'i. Tweet attık işte bütün izleyicilerimden rica ettim. Erişebildiğim kadar izleyicimden daha doğrusu rica ettim. İşte Discord yayına gelenlerdi falan. Tweet'e işte like atsınlar, retweet atsınlar, işte ulaşabilelim, etiketledik Riot Dumpy'yi falan filan. Ee, hani tweet attık ama bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü tweetten ban açma olayı olmaz muhtemelen. Bana çünkü daha kimse ulaşmadı ve tweet peak şeyini geçti. Hani altı bin yedi bin kişi görmüş sanırım tweet'i. Ee, Twitter'a Emirhan Beyter, ya tweet'in linkini koyacağım zaten, bakabilirsiniz. Ee, onun haricinde ticket spamliyorum şu anlık. Bir hafta boyunca ticket spamleyeceğim. Elimden geldiğince yani. Cevap bekleyeceğim, üç gün gelmezse bir daha, gelmezse bir daha. Gerekirse yeni hesap açıp bir daha farklı başlıklar, aynı açıklama, açıklamaları azıcık değiştirilmiş hali falan. Hani bir şekilde Riot Games yetkilisine ulaşıp bot, botun cevabından ziyade Riot Games yetkilisine ulaşıp cevap verdirmek, hani incelenmek isteyeceğim, anladın mı? Talep edeceğim. Onun haricinde arkadaşlar kişisel olarak e, paylaşmam gereken bir şey varsa o da şudur. Bu ban meselesi, birinci ban meselesinden itibaren yani on gün öncesinden beri e, başıma gelmeyen kalmadı. Şöyle. Şimdi ban yiyorsun, e, on, Valorant yayını açamıyorsun. Valorant yayını açamadığın için dolayısıyla klip çıkaramıyorsun. TikTok'a klip atamıyorum, YouTube'a video atamıyorum. E, gerek rank videosu, gerek klip videosu falan. E, o süre zarfında da banım açılsın diye bekliyorum. Ulaşılmaya bekliyorum. Hani ulaşmaya, ulaşabilmeyi, başarmayı bekliyorum. Riot izleyicilerine kameranın fokusları da gidiyor geliyor. Düzelir kendi kendine. Ee, hiçbir şey olmuyor. Daha sonra diyorum ki, bakın her şeyi kılçıksız anlatıyorum. Daha sonra diyorum ki yeni sistem alayım. Çünkü ben bu main hesapta bu bilgisayarla oynayamam. Hani hem giremiyorum hem banımı açmıyorlar vesaire. Ee, yeni sistem topluyorum. Hesabımda benim dört bin beş yüz lira para vardı yalansız. Ee, dört bin lirasını ayırdım. dört bin lira bir tane arkadaşımdan borç aldım. üç bin lira annemden borç aldım. on bir bin on iki bin liraya ben gittim yeni sistem topladım. Ee, ekran kartı, işlemci hariç komple yeni sistem. Diğer parçalarım eskiydi zaten. Ondan sonra ve sistemi topladım. Cuma günü sipariş verdim. Geçen hafta Cuma günü. Bu hafta salı günü almaya gittim. İşte adam izinliymiş toplayacak olan. Çarşamba günü gittim. Ee, çarşamba günü işte gittim, kasanın montajlanmasını bekledim orada bir saat. Daha sonra kasayı aldım. İşte Vatan Bilgisayar'da poşet yokmuş. Ellerimde getirdim eve. on dakika yürüme mesafesi var ama on beş dakika yokuş çıkıyorsun ve hani kasa ağır, anladın mı? Ellerimde şöyle havada getiriyorsun. Kollarım paramparça oldu.
Paramparça derken yorgunluk olarak. Neyse getirdim. İşlemcimi, ekran kartımı eski kasadan söktüm. Yeni kasaya takmam bir saatimi aldı zaten. Daha sonra yeni kasayı açtım, açılmadı. Güç gelmiyor. Daha sonra bir saat bununla uğraştım. Hani denedim bir şeyler kendimce, olmadı. Aradım işte getirin bakalım dediler. Tekrar aldım ellerimle geri, yani poşete koydum ama gene sonuçta taşıyorsun, ağır bir şey. Geri götürdüm tekrar. İşte e, ekran kartına, güç, güç kaynağının ekran kartına gelen kablo yanlış takılmış. Ee, oradan eski yedek kablo çıkarıldı, onu taktık, düzeldi. Oradan bir daha eve getirdim. Ee, yeni sistemimi açtım. Her şeyi, bütün programlarımı kurdum. Yayın açtım, tak diye ban yedim. Hasbinallah veli nekil. Daha sonra e, eski sisteme tekrar ekran kartı işlemciyi eski sisteme takarken, eski sistemden çünkü Windows yüklüydü. Benim orada belgelerim vardı. Hani format atmamıştım eski sisteme. Belgelerimi almak için e, S S D'yi pardon. Yeni sistemden eski sisteme işlemci ekran kartını taktım. Eski sistemdeki belgelerimi flash'a atabilmek için. Eski sisteme açarken açtım. S S D'deki Windows'u görmedi. Hani eski sistemi açıyorum. BIOS ekranına atıyor. İşte diyor ki sürücülerinizde çalıştırılabilir bir operation sistem yoktur diyor. Böyle bir hata alıyordum. Allah Allah dedim. Hani format atmam gerek. Format atmak tek çare kaldı. Her türlü silinecek. Eski sistemi de satacağım için dedim bari format atayım. Eski sisteme flash bellekten de silmişim Windows dosyalarını. Ee, yeni sistemdeki M iki S S D'yi eski sisteme takayım dedim. Çünkü yeni sistemdeki M iki S S D'de Windows kurulu. Hani takayım, bilgisayarı çalıştırabileyim. Çünkü yeni sistemi çalıştırmak için eski sistemdeki ekran kartı işlemciyi tekrar söküp yeni sisteme takmam gerekecek. Bir buçuk saatimi alacak. Ucuz kısa yöntem olarak hani M iki S S D'yi direkt sökeyim takayım. M iki S S D'de Windows kurulu zaten. Tek bir parça değiştirip işimi halledebilirim. Flash belleğe işte Windows'u kurabilirim. M iki S S D'yi eski, yeni sistemden söz, söktüm. Eski sisteme takarken e, bilenler bilir, bilmeyenler de bakabilir internetten. M iki S S D'nin çok ufak bir vidası var böyle. O çok ufak vidayı takarken vida ortadan ikiye bölündü. Normal bildiğin döndürürken hiç kaba kuvvet falan bir şey uygulamadım. Normal döndürürken vida ikiye bölündü. Vidanın e, bir ucu anakartın M iki S S D slotunda, o vida takma yerinin içinde kaldı. M iki S S D'yi eski bilgisayarıma takamadım. E, kaldı öyle yani. Hatta S S D şu an elimde duruyor. Şöyle göstereyim. Bilgisayarcıya götürüp taktıracağım yeni sistemime. İşte bir şekilde hallettim böyle, S S D'yi havada tuttum. Havada durdu S S D. Kasa yatık bir şekilde flash belleği kurabildim Windows'u. Eski sisteme format attım. Ee, bunları anlatmamın hani iki haftadır on gündür işte ban meselesinden beri başımdan geçen olaylar bu şekilde. Ee, Valorant yayını açamıyorum. Tweet attık, ulaşmayı bekliyoruz. Ticket attım, ulaş, e, ulaşılmayı bekliyoruz. İşte her şeyi attım. Yayın linkleri, YouTube linki, Twitter linki falan filan. Elimden geleni ardına koymuyorum ama Ee, son on gündür hani dert yakınmak olacak ama son on gündür gerçekten o kadar şanssız günler geçiyor. Yani normalde zaten şanssızım. Hani Valorant'ta görüyorsun. Valorant yayınlarımı izliyorsanız az çok biliyorsundur. Hani bir normal bir şanssızlık vardı zaten bende. Gerek maçlarda olsun gerek maç harici falan. Ama son on gündür artık bu hani şöyle giderken şöyle had safhaya çıktı bir anda benim şanssızlık seviyem ve gerçekten hani şu anda benim önüme getirseler de veya Riot Games bana ulaşsa dese ki işte Beyter işte yanlış anlaşılma olmuş. Banını kaldırdık, oynayabilirsin deseler gerçekten girip yayın açacak mentalim şu anda gerçekten yok. Ee, ben dün sinirden, bu şanssızlığın e, had safhalığından ve başıma gelenlerden oturup aldım. Çünkü benim kitlem Valorant kitlesi. Ben gerek zamanımla, gerek maddi olarak, gerek manevi olarak yayıncılığa yatırım yapmışım. Ee, her şeyimi sattım, bilgisayarlarımı, ekipmanlarımı yükselttim zamanında. iki yıldır yayın açıyorum. Ondan sonra hani yayınımı açamıyorum. Başıma gelen bu talihsizlikler, getir götürler, cartlar, curtlar artık mentalimin patladığı noktaya geldim dün ve gerçekten oturup ağladım yani, sıfır yalan. Annemle telefonda konuşuyordum. Artık annemden başka hani böyle boş anlatacak kim? Annem de sürekli arıyor işte ne oldu Emir, niye bu aralar moralim bozuk Emir falan filan. Annemle konuştuktan sonra telefonu kapattım, ağladım yani. Ee, mentalim o kadar bitik hani bir hafta içerisinde kapanış konuşması yapıyorum. Bir hafta iki hafta bilemedin Riot Games'e ulaşmaya çalışacağım. Ee, ulaştık ulaştık. Ulaşamadık. Ee, Valorant benim için mecburi şekilde bitecek. Artık yayınlara nasıl devam ederim, eder miyim, edersem neyle devam ederim? Muhtemelen C S ile ederim. Hani kompetitif oyun olarak. Onun haricinde rank tahmin etme, cart çurt devam ederiz ama Valorant gameplay olarak asla olmaz. Kitlem de Valorant kitlesi olduğu için illaki izlenmelerim yarı yarıya bile yüzde yetmiş beş, yüzde seksen düşecektir. Ee, ama ortada bir haksızlık var. Bilmiyorum, hani kovalamaya çalıştım, elimden geleni yapıyorum, hala yapıyorum. Ama takdiri ilahi, yani elimizden geleni yapıyoruz ama olmazsa da yapacak bir şey yok. Bazı yayıncıların e, moderatörlerine yazdım yardım talebi için. Bazı yayıncıları direkt kendim yazdım. E, hiçbiri görmedi. Bir tek GoSaydam hariç. GoSaydam sağ olsun retweet attı tweet'e. E, yardımcı oldu bana. Çok teşekkür ederim ona da. E, onun haricinde arkadaşlar durum böyle. Yani şu anda bana açsa bile mentalim patlak. Ben biteyim. Böyle kaldıramıyorum artık. Hani uzun zamandır bu kadar çökmemiştim. Artık kaldıramıyorum. E, mentalim bitik. Önümüzdeki bir iki hafta boyunca hani gene böyle yayın açarım belki yarın öbür gün, hani açarız takılırız Google'da bilmem ne rank tahmin etme YouTube YouTube. E, ama hani şunu belirtmek istedim. Hani başımdan bunlar geldi, bunlar geçti, bu böyle oldu, şu şöyle oldu. Şöyle talihsizlikler geldi. Bunlarla uğraştım ve şu anda mentalim bitik. Mental boom'dayım. Banımın da açılmasını bekliyorum. Ee, size bu süreçle ilgili bilgilendirmek bir video çekmek istedim. Instagram'a da bu linki koyacağım. Instagram'a çünkü açıklama yapacağım diye bir şey atmıştım.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, yine de her senaryoda, senaryoda da hangi senaryo gerçekleşirse gerçekleşsin hepinize videoyu buraya kadar izleyen, işte benim yayınlarımı takip eden, beni YouTube'dan takip eden falan filan, beni bir abisi bir kardeşi e, olarak gören herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten özellikle dün yayın açtığımda TikTok'ta herkesin yanımda olduğunu, geçmiş olsunlar bilmem neler, işte başaracağız, edeceğiz, ulaşacağız. iki yüz iki yüz elli kişi telefonda açtığım yayında iki yüz iki yüz elli kişinin geleceğini düşünmüyordum TikTok'ta. Hani normalde TikTok'ta Valorant yayını açma işte iki yüz elli üç yüz izlenirim. Şey, akşamı gece açtıysam. E, işte Twitch'te açtıysam yüz yüz elli falan. Gerçekten hani çok teşekkür ederim ve ulaşamadığım hala büyük bir kitle var. Sonuçta bir yayın açıp bütün takipçilerinize ulaşamıyorsunuz. Ee, yine de bu videoyu gören herkes bilsin ki e, hepinize çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz, sevdiğiniz, saydığınız için, benimle güzel vakitlerinizi benimle geçirdiğiniz için, beraber gülüp eğlendiğimiz için. Ee, fazla uzatmanın da bir alem şeyi yok. Ee, Discord'dan güncel olarak sohbet kanalından durum güncellemelerini paylaşıyorum zaten sizlerle, muhabbet ediyoruz falan filan. <clears throat> Discord'uma değilseniz gelebilirsiniz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar dilerim. Çünkü şu an akşam ama siz izlediğinizde akşam olmayabilir. Ee, dikkat edin kendinize. Allah'a emanet. Görüşmek üzere diyelim. Di- diyecek bir şey bulamadım. Bay bay.